Yollar anlatır, her bedende farklı kavgası beni de ağlatır. Yan bu sokak yanması Damgasıdır dik yokuş şehre uzak bölgeler Köşe başında on yaşında kimlik arıyor gölgeler Doğmayan hayallerin cehennemin tam ortası Seni de korkutur mu olmayan hayat sigortası ilgisiz bu devletin bak ilgisiz konutları Beşikten atlar uçuruma boroşların umutları Kapitalist bilimlerin zekasının bir sonucu bu Dengesiz terazi düşman etti insanoğlunu Ve sistem öyledir ki bedeni asgari çalıştırır Öküzde servetliyle görgüsüz sidik yarıştırır Boldur ülke ve kuyu kazanları Bir günde gündem estetik ve sosyetik satanları Yazar mısın beyaz sarayda orucunu bozanları Yazar mısın ki sen yazar mısın basın ki katları. Kavgalar ve zor yaşam sebep geçim sıkıntısı Bir iş bir evdi sadece mutluluk takıntısı Sokaklarımda büyüdüm hep adımlarımla büyüdü rap Ve yürüdüğümde sahnelerde belgesel gibiydi hep Kulaklarımda senfoni çocuk silah siren sesi Dudaklarımda bir küfür ki bak hayat fakültesi Master'ım bu bourgeois sanatta gerçek arıyorsan gözlerinde cümle çok yazma dilini Kalbinizde yüzleşin varsa bölsün uykunu Çelik kapıyla korumalar zekana den çözün mu? Ülkemizde sayenizde gelecek oldu bilmece Onun şeref bir erkek ismi değildir ve sadece Susmayın sanatçılar buydu işte kitleniz Söze gelince ortalık stardan hiç geçilmiyor Hesap sorun ve kafa yorun duyarlılık göreviniz Satış düşünce korsan almayın demekle bitmiyor Dinleyin siyasetin tepkisiz esirleri Caddelerde boş gezen çaresiz nesilleri Yarattınız ne yaptınız bu topluma bir çıkta gör her sokakta korku, her bedende farklı sorgu var Buna kadar diyen kesim empatiyle izlesin Birçok beden hayalleriyle sahneden yok oldular Dikkat et hayat, sana da böyle tablo çizmesin Renklerin değişmesin, bu hep sizinle get dolar